Sevgili öğrenciler, günaydın. Bugün e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın basmış olduğu Türkçe kitabımızın iki yüz kırkıncı sayfasındaki Beyin Ne İş Yapar adlı metni e, hep birlikte ne yapacağız? E, burada anlatacağız, okuyacağız, e, ilgili sorularını cevaplayacağız. Bazı sorular var, onları ne yapmaya çalışacağız? Sizinle birlikte cevaplamaya çalışacağız. Şimdi e, bir parçayı okumadan önce sizce beyin vücudumuzdaki organları nasıl kontrol ediyor olabilir diye bir soru yöneltmek istiyorum. E, dikkat ederseniz e, vücudumuzu tamamen yöneten organımız nedir? Beyindir sevgili öğrenciler. Beyne giden her türlü emir sinyalleriyle vücudumuz hareket edebilmekte, konuşabilmekte ve e, günlük aktivitesini bedenimizin yerine getirmesine katkı sağlamaktadır. Şimdi burada dikkat edecek olursak beyin vücudumuzdaki organları nasıl kontrol ediyor olabilir diye sorumuzun cevabı elektriksel sinyallerle kontrol ediyor olabilir. Sinir hücreler vasıtasıyla ilgili organa sinyal göndererek uzaktan kumanda ediyor olabilir. Sizce bilgisayarlar insan beyninden daha zeki midir? Neden? Sevgili öğrenciler, bilgisayarlar insan beyninden daha zeki değildir. Çünkü bilgisayarları meydana getiren nedir? İnsan beynidir. O yüzden insan beyninden daha zeki değildir. Önceden yazılmış programlar sayesinde işlem yaparlar. Beyin ise her şeyi kendi kendine öğrenerek işlem yapar. Demek ki insan beyni bilgisayarlardan daha e, zekidir. Bilgisayarlar insan beyninden daha zeki değildir. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz diyor bize parçamız. Parçamızı ben e, noktalama işaretlerine uyarak okuyacağım. Beyin ne işe yarar? Tüm vücudumuz olağanüstü bir haberleşme ağıyla sarılıdır. Buna sinir sistemi denir. Sinir sistemini internet ağına benzetebiliriz. Fakat internet ile kıyaslanmayacak kadar hızlı ve karmaşık bir ağdır bu.
Vücudumuzun her organından ve her bir noktasından beynimize mesajlar gider. Mesela ayağımıza bir iğne batsa bu mesaj sinir hücrelerimiz tarafından saatte iki yüz kırk kilometre bir hızla beynimize iletilir. Ayağınızla beyniniz arasındaki mesafeyi ve bu hızı karşılaştırdığınızda sinir sisteminizin hızını az çok kestirebilirsiniz. Dokunduğumuz şeyin sıcak mı, soğuk mu olduğunu yine bu sistem sayesinde anında fark ederiz. Dokunma ve hissetme duyumuzun dışındaki duyularımız da yine sinir sistemimizden beynimize giden uyarılar sayesinde gözümüze gelen görüntüler, kulağımıza gelen sesler, burnumuza gelen kokular, dilimizin tattığı tatlar, hepsini sinir sistemimizin beynimize yolladığı mesajlar aracılığıyla bilebiliriz. Beynimizde tüm bu organlarımız için özel bölümler vardır. Mesela gözümüzün gördüğü şeyleri beynimizin görmeyle ilgili bölgesine ileten sinir hücreleri aracılığıyla fark edebiliriz. Ancak iş bununla da kalmaz. Beynimizin bölümleri birbirleriyle her an iletişim içindedir. Biz tanıdığımız birinin yüzünü gördüğümüzde hafızamız devreye girer ve kimin yüzüne baktığımızı biliriz. Annemizin sesini, teyzemizin sesinden de yine beynin bu eşsiz sistemler sayesinde ayırt edebiliriz. Beynimiz vücudumuzun tüm fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen kontrol merkezidir. Şu an sizlerle bu kelimeleri yazarken kafamın içinde sayısız işlem gerçekleştirmekte ve beyin hücrelerim milyarlarca bilgi alışverişini bir anda yapabilmektedir. Kim bilir birkaç sene e, önce öğrendiğim kelimeler ardı ardına zihnimde sıralanmakta, otuz sene önce öğrendiğim harfleri anında tanıyıp arka arkaya dizebilmekteyim. Bunun için gözlerim görme merkezine klavyenin, bilgisayar ekranının içinde oturduğum odanın görüntüsüne ait hesapsız bilgiyi ulaştırıyor. Kollarımdaki kaslar, beynimin kim bilir hangi bölgesinden gelen emirlerle kasıla gevşeye hareket etmekte ve böylece parmaklarım klavyenin üzerinde tıkır tıkır gezinmekte. Bu sırada kalbim her zamanki gibi çalışmakta, az önce yediğim kaşarlı tost ise midemde sindirilmektedir. Peki bizim için bu kadar önemli bir organ nasıl koruma altına alınmış biliyor musunuz? Her şeyden önce beyin tıpkı bir ceviz içi gibi sert bir kabuğun içindedir. Adına kafatası dediğimiz bu kabuk hem sert hem de birbirlerine hareket etmemecesine bağlanmış girintili çıkıntılı sekiz ayrı parçadan oluşur. Sevgili öğrenciler, parçamızı Tarık Uslu diye bir yazarımız yazmış. Tarık Uslu kimdir?
Tarık Uslu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Adapazarı'nda doğmuş, lise yıllarında bir derginin yazı işlerinde çalışmaya başlamış. Uzun bir süre bu derginin yazı işleri müdürlüğünü yapmış. Şu anda aynı dergiyi çıkaran yayın evinin editörüdür. Hem kendi ismiyle Özkan Öze hem de Tarık Uslu ismiyle pek çok kitabı yayınlandı. Yazı çalışmalarını aralıksız sürdüren yazar evli ve iki çocuk babasıdır. Eserlerinden bazıları şunlardır. Şu Acayip Gözler, Şu Acayip Kuşlar, Acayip Şeyler dizisi, Peygamberimizin Küçük Arkadaşları eserlerinden bazıları. Şimdi sevgili öğrenciler, birinci etkinliğimiz e, gelmekte karşımıza. Bu e, etkinliği siz kendiniz yapacaksınız. Çünkü ben kendime göre yorum yapacağım için burada siz kendinize göre yorum yapacaksınız. İşte dikkatimi metne yoğunlaştırdım. İşitilebilir bir ses tonu kullandım. Heceleme, tekrar ve geri dönüşler yapmadım. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ettim. Noktalama işaretlerine dikkat ettim. Kelimeler anlamlarına uygun okudum dedim. Ve ne yaptım? Onları tikledim şu anda. Tikleme sayım kaçtır benim? altı. Hayır sayım yok. Şimdi burada aşağıda okuduğunuz metinden alınan bazı kelime ve kelime grupları verilmiştir. Kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Ardından aşağıdaki oyunu oynayınız. Kelimelerimiz neymiş sevgili öğrenciler? Sinir sistemi, internet ağı, organ, mesaj, duyu, uyarı, hafıza, ses, göz, burun, koku, kalp, tost, ceviz, yönetmek, işlem, hücre, kabuk, kafatası, bilgisayar, klavye, kas, kol ve parmak. Kelime oyunu neymiş? Dörder kişilik gruplara ayrılacağız. Tabi bunu kendinizin evde yapması mümkün değil. Eğer sınıf ortamında olsaydık ne yapardık? Burada kelime oyununu hep beraber dörderli gruplara ayrılarak e, birlikte oynamış olacaktık. O nedenle sadece okuyup geçmek gerekiyor. Çünkü dörder kişilik gruplara ayrılamadığımız için ne yapamıyoruz? Bunları cevaplayamıyoruz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayacak olursak, vücudumuzdaki haberleşme ağının adı nedir sevgili öğrenciler? Haberleşme ağının adı neymiş? Sinir sistemiymiş. Tekrar ediyorum. Vücudumuzdaki haberleşme ağının adı sinir sistemidir sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz, sinir sistemindeki mesajlar kaç kilometre hızla hareket eder? Parçada da okuduğumuz gibi iki yüz kırk kilometre bir hızla ne yapar? Sinir sistemimizdeki mesajlar hareket ederler sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuz, vücudumuzun fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen organ hangisidir? Bildiğiniz üzere beyindir sevgili öğrenciler. Neymiş? Fonksiyonlarımızı yöneten ve denetleyen organ beynimizdir. Kafatası kaç parçadan oluşmaktadır diye bir sorumuz var. Parçamızda da geçtiği gibi kafatasımız sekiz tane parçadan oluşmaktadır sevgili öğrenciler. Sinir sistemi beyinle nasıl iletişim kurar sorumuzun cevabı ise sinir sisteminin beyne ilettiği mesajlarla ne yapar? Beynimiz iletişim kurar. Metnin konusu nedir? Onun cevabını da verelim. Metnimizin konusu beynimizin çalışma şekli sevgili öğrenciler. Metnin ana fikri ise beynin insan için neden önemli olduğu sevgili öğrenciler. Okuduğunuz metne farklı iki başlık belirleyiniz. Bu başlıkları ve bunları seçme nedenlerinizi yazınız demiş. Birinci başlığımız sevgili öğrenciler, beynimiz. Başlığı seçme nedenimiz sinir sisteminin beyne ilettiği mesajlarla iletişim kurmasıymış. Başlığı seçme nedenimiz. İkinci başlığımız ise vücudumuzun kontrol merkezi. Bu başlığı seçme nedenimiz ise ne olabilir? Metnin vücudumuzun tüm fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen kontrol merkezi olan beyni anlattığı için bu başlığı seçme nedenimiz olmuştur. Metinden hareketle beynimizin çalışma şeklini düşününüz. Çevrenizde gördüğünüz teknolojik araç ve gereçlerden hangisi ya da hangileri bu şekilde çalışıyor? Nedenlerle birlikte aşağıdaki yazma alanına yazınız. Nedir bunlar sevgili öğrenciler? Televizyon kumandası bu şekilde çalışıyor. Televizyon kumandadan gelen sinyallere göre kanal değiştirme, ses açma gibi işlevleri yerine getiriyor. Burada da Türkiye İstatistik Kurumu, yani kısaltılmış adıyla TÜİK'in sıfır altı on beş yaş grubu çocuklarla bilişim teknoloji kullanımı ve medya araştırması sonucunda verilen aşağıdaki bilgileri okuyarak grafiği inceleyiniz, grafikle ilgili soruları cevaplayınız demiş. iki bin on üç yılı Nisan ayında gerçekleştirilen bu araştırmada altı on beş yaş grubu genel olmak üzere farklılıkları daha iyi gözlemleyebilmek için yaş grubu sıfır altı on ve on bir on beş olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bu araştırma sonucunda ülkemizdeki çocukların hemen hemen yarısının her gün internet kullandığı ve bilgisayar kullanım yaşının ortalama altı on yaş grubu için altı altı on beş yaş grubu için sekiz olduğu saptandı. Bu grupların bilgisayar, internet ve cep telefonu kullanımı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bununla ilgili sorular var karşımızda. En çok bilgisayar kullanan yaş grubu hangisidir sevgili öğrenciler? on bir on beş yaş grubu çocuklar.
İkinci sorumuzda en az cep telefonu kullanan yaş grubu hangisidir? altı ile on yaş grubu en az cep telefonu kullanan yaş grubuna girmiş. Kime göre? TÜİK'in, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırmalarına göre. Cep telefonu en çok kullanan yaş grubu hangisidir? on bir ile on beş yaş grubu çocuklar kullanmış çocuklar. Cep telefonu en çok kullanan yaş grubunun cevabı ise on bir on beş yaş grubu çocuklar. Çocukların bu yaşlarda internet ve cep telefonunu kullanarak zaman geçirmelerini doğru buluyor musunuz? Neden? Zamanlarının çoğunu internet ve cep telefonu kullanarak geçirmelerini doğru bulmuyorum. Bu sürede yapılacak kitap okuma, ders çalışma, yaratıcı oyunlar oynama, sosyalleşme gibi çocuk gelişimine daha faydalı aktivitelerle zaman geçirmelerini öneriyorum ben sevgili öğrenciler. Siz zamanınızın ne kadar internet kullanarak geçiriyorsunuz? Gereğinden fazla internet kullananın zararları hakkındaki düşüncelerimizi açıklayacak olursak, gereğinden fazla internet kullanılırsa çocuklar sosyal yaşantıdan uzaklaşır, sağlık sorunları meydana gelir, ders notları düşer, iletişim güçlükleri yaşamış olurlar. Bilim ve teknolojideki gelişmeler yedinci etkinliğimiz sonucunda gelecekte insan beynine benzer bir makine yapılabilir mi? Eğer yapılırsa bu makine hangi alanlarda kullanılabilir? Sizce böyle bir buluş yapılmalı mı? Sorularından hareketle bir yazma konusu belirleyiniz. Yazınızı sonraki sayfada yer alan alana yazınız. Yazıyı başlamadan önce yazmak istediğiniz konuda yer vereceğiniz bölümleri zihninizde tasarlayınız. Yazınızda başlık koymayı unutmayınız diyor. Sevgili öğrenciler, geleceğin beyinleri bildiğiniz üzere geçmişten günümüze gelen robotlardır. Bu robotlar daha ileriki günlerde veya yıllarda geliştirilerek daha işlevsel bir hale ne yapabilirler? Gelebilirler. Gelecekteki insan beynine benzer bir makine yapılabilir. Bu makine bilimsel araştırmalarda kullanılabilir. İnsan beyni her ne kadar mükemmel olsa da işlem yapma hızı düşüktür ve hata yapma olasılığı vardır. Böyle bir makine yapılırsa daha hızlı işlem yapılabilir. İşlemler hatasız olur. Böylece bilimsel araştırmalardan daha hızlı, hatasız ve faydalı sonuçlar alabiliriz sevgili öğrenciler. Dünyaca ünlü, bu sonraki dersimize hazırlık olacak. Dünyaca ünlü bilim adamımız olan, insanımız olan Aziz Sancar hakkındaki güvenilir kaynaklardan araştırma yapınız. Araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri kullanarak Aziz Sancar hakkında bir konuşma hazırlayınız. Konuşmanızı hazırladıktan sonra birkaç kez prova yapınız sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, Beyin Ne İş Yapar adlı metnimizin e, Okuduk, ilgili sorularını cevapladık, ana fikrini e, belirttik ve metnin konusunu ne yaptık? Hep birlikte işlemiş olduk. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.